Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere arkadaşlar çok güzel bir model anlatacağım. İlk önce şöyle boncuklarımı göstereyim. Bakın arkadaşlar, şöyle mısır boncuğum var. Bu şekilde. Bunun nasıl eklenildiğini göstermek istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar, siyah şifonuma zürafamı hazırladım. Zürafamı hazırlarken arkadaşlar kendimden bakın, bana bakan yönden şöyle şu kısımdan zürafayı bu şekilde kumaşımı arkaya kıvırdım ve zürafamı bu şekilde iki düğümle çektim arkadaşlar. Zürafayı bu şekilde hazırladıktan sonra hemen şu kısımdan anlatmaya başlamak istiyorum. 1, 2, hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 arkadaşlar. Buradan 8 tane zürafa yaptım. Hemen sayıyorum. 2, 3, 4, 5. Şuradan 5. zürafamın iç kısmına ipimi atıyorum. Bu şekilde şu arada 3 tane zürafa kalacak arkadaşlar. Bu şekilde ayarladım arasını. Hemen bu kısımdan 1, 2 tane küçük pırpır yapıyorum. Bakın, ikincinin iç kısmından yaptım pırpırımı. Şu şekilde buradan iki tanesini kullandım. Hemen şöyle başa alıyorum. Bu kısımdan bir pırpır yapıyorum. Pırpırım aynı küçük bir boyut olacak arkadaşlar. Şurada yaptığımın aynısı. Yanından devam ediyorum. 1 ve 2 arkadaşlar. Bu şekilde iki pırpırımı koruyorum. Yanından bir pırpır yapıyorum. Başa alıyorum.
Bu şekilde bakın, kenarından yaptım. Hemen yanından bir şuradan çoğaltıyorum. Aynı yerden ve iki. Bu iki pırpır sıramı koruyorum bu şekilde. Tekrardan başa alıyorum. Ve buradan bu şekilde pırpırımı yaptım. Şöyle bir tık düzeltin parmağınızla arkadaşlar. Hemen tekrar başa alıyorum. Dördüncü küçük pırpırımı da yaptım arkadaşlar. Kenardan bu şekilde 4 tane yaptıktan sonra buraya arkadaşlar bir tane çalışıyorum. Bir taneyi çalıştım ve bu bir tanenin iç kısmını tekrardan bir pırpır oluşturuyorum. Bak şöyle göstereceğim birazdan. Bu şekilde şöyle net olsun. Pırpırımı oluşturdum arkadaşlar. Hemen dip kısmından ipimi aşağıya indiriyorum. Bu şekilde. Şuradan da ipimi hemen bu şekilde yaprağımı oluşturdum arkadaşlar. Bakın. Şimdi burada 3 tane zürafamız kaldı. 1, 2, 3. Şu kalan 3. zürafama dal kısmını çalışacağım arkadaşlar. Bakın, buraya dal kısmını çalışıyorum.
Buradan küçük bir pırpır yapıyorum bu şekilde. Hemen şöyle ipimi kenarından indiriyorum. Bak bu şekilde indirdim. Ve buraya mısırımızı konduracağız. Hemen şöyle arkadan çevirdim arkadaşlar. Bunu yaparken bakın arka kısmı bu şekilde. Hemen şu kısımdan tekrardan ip atıyorum. Buraya ilk başta yaptığımız gibi arkadaşlar bir, hemen şuradan alıyorum bakın. Şu kısımdan ve 2. Bakın aynı şuradaki yaptığımız gibi. Şimdi buraya tekrardan düğüm atıyorum. Ve buradan pırpırımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. İlk pırpırımızı oluşturduk. Hemen yanından şöyle yakından göstereyim. Bir, aynı yerden arkadaşlar ve 2. Tekrardan ipimi başa aldım. Buradan bir pırpır yapıyorum. Yanından bir ve 2 arkadaşlar. Bu şekilde yapraklarımızı oluşturuyoruz. Tekrardan şu kısımdan bir tık büyük oldu. Hemen çekiyorum. Yanından iki tane tekrar başa alıyorum.
4 tane olacak arkadaşlar. Bakın. 4 tane iki sırasını bu şekilde korudum. 4 tane kenarda pırpır olduktan sonra buraya bir tane daha çalışıyorum ve 5. pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde 5. pırpırımı da çalışıyorum. Şöyle hemen şu kenardan ipimi indiriyorum. Bu şekilde şöyle kenardan bir tık karıştı. Bakın <clears throat> şu kısma geliyorum. Hemen şuradan ipimi isterseniz kesebilirsiniz de arkadaşlar. Şuradan şu şekilde ipimi aldım. Bakın altından yürüttüm. Şu kısımdan bir düğüm atıyorum. Tek düğüm atın. Bak. Hemen buradan 3 tane zürafa yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Bir tane daha çalışıyorum. Yaprağımı yapacağım. Bakın o küçük arayı. Hemen zürafamı yaptım. Bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Hemen kenarından tekrardan bir düğüm attım. Bir zürafa, iç kısmına bir pırpır yapıyorum.
Bakın şöyle bir dakika. Evet. Hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde yeşil yapraklarımı tamamlıyorum arkadaşlar. Şu kısmı da tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin yaprak kısmını bu şekilde tamamladım. Hemen şu kısımda bakın. Şu aradan bir düğüm atacağım. Yeşil ipimi aldım. Arkadaşlar siz isterseniz şu yaprağı yaptıktan sonra şu pırpırın iç kısmına da yapabilirsiniz. Direkt ekleyerekten de dikebilirsiniz. Ama bu şekilde ekleyerekten dikerseniz ütülemesi zor olur açıkçası. O yüzden ben ilk önce yeşil yapraklarını yapıyorum. Sonra ekliyorum modelimi. Hemen şu kısımdan da tekrardan bir düğüm atıyorum. Bu şekilde pırpırımın iç kısmına girdim. Hemen şu fazlalık ipimi kesiyorum ilk başta. Elime dolanmaması için. Buradan bir tane mısır alıyorum. Bakın bu şekilde mısırımı aldım arkadaşlar. Mısırımın zaten şu kısımlarda ipler var arkadaşlar. Kolaylıkla bakın. İlk önce ipi buradan geçirdim. Tekrardan bir kez daha şu kısımdan geçireceğim. Bakın. Şöyle tam dip kısmından alın arkadaşlar. Yoksa mısırınız çok sarkar. Tam dip kısmından geçirdim. Hemen şöyle iç kısmından bakın. Şu kısımdan iki kere yaptım arkadaşlar. İstiyorsanız şuradan bir tane daha yapabiliriz. Şöyle 3 tane kenarından iplerin iç kısmından geçirdim arkadaşlar. Bakın mısırım daha sağlam oldu. Hemen şu kısımdan da bir düğüm atacağım. Sıfır düğüm atmanıza dikkat edin.
Evet. Bu şekilde mısırımı ekledim arkadaşlar. Şöyle hemen şu kısımdan bakın şöyle bir kez daha düğüm atıyorum. Yavaş yapıyorum ki dikkatli dinleyin. Kolay görünsün diye. Şuradan fazlalık olan yerden arkadaşlar şu yaprağımı şöyle alıyorum. İpimi şuraya dip kısmına indiriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle hemen diğer şu kısımdan tam dip kısmına indirirseniz hiçbir şey olmaz. Bakın şöyle hemen şu fazlalık ipimi kesiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yaparken de ekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani bu yaprağı yaptınız, şu pırpıra geldiniz, hemen mısırınızı ekleyebilirsiniz. Ama bu şekilde yaparsanız da ütülemesi biraz zor olabilir. Mesela ben şimdi yeşillerini tamamını yaptım. Yazmamı ütülüyorum. Yazmamı ütüledikten sonra da mısırlarımı tek tek ekliyorum. Bu şekilde de hiçbir şey olmuyor. Alt dalı bakın bu şekilde görünüyor. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar mısırım. Şöyle de bir kez daha göstereyim. Şu kısmı da yapıp hemen fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mısırlarımı bu şekilde ekledim. Böyle hareket katması için bak şuralara sarı küçük tohumlar ekeceğim. Hemen buradan bir düğüm atıyorum. Hemen küçücük düğüm şeklinde pırpırlarımı çalışıyorum arkadaşlar. Gerçekten modelim çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Hemen şuradan da bitirelim. Bakın bu şekilde. Nasıl göstersem acaba? Şöyle göstersem, siyah olduğu için tam da belli olmuyor ama şöyle bir poz ayarlamam lazım sizler için. Bak.
Bu arkadan görünümü bu şekilde. Hemen şöyle önden de bakın. Şöyle bir poz ayarlamam lazım ama nasıl ayarlayacağım? Evet. Şu an ayarlamış bulunuyorum. Gerçekten bunlara poz vermek çok zor arkadaşlar. Şöyle sallanan oya olduğu için pozlarını da biraz zor veriyoruz. Mısırlarımız bu şekilde ekledim arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde yaprak çalışmak istedim. Bu model daha önceden de yaptığım bir modeldi. Gerçekten çok sevilmişti o zaman da. Özellikle eklemeyi çok göster diyen olmuştu arkadaşlar. O yüzden bu şekilde anlatmak istedim. Sarı pırpırlarım da gerçekten çok yakıştı. Şöyle maalesef ışıktan dolayı tam belli olmasa da siyah rengime çok yakıştı diyebilirim. Arkadaşlar şimdi bunun fiyat kısmına gelirsek de gerçekten çok zor <laughs> diyebilirim. Şu an mısırların paketinin ne kadara yapıldığını bilmiyorum. Bana bir arkadaşım yapıp göndermişti. Yani mısırlar harici bir fiyat söyleyeceğim arkadaşlar. Siz mısırları o fiyatın üstüne katın. Yani sadece zürafası ve işçiliği, şu işçiliğe bir fiyat söylemek istiyorum. Arkadaşlar 750, 700, 800 arasında sadece işçilik olaraktan bir fiyat söyledim. Üzerine de siz mısır paketini kaça alıyorsanız yazmanızı o şekilde ekleyebilirsiniz. Bu şekilde fiyatlandırmayı da yaptım arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız arkadaşlar paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Bugün bu şekilde bunu anlatmak istedim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler.